Hilal Defne kucağa alınmaktan hoşlanmıyor.
Aferin kızım. Üçüncü katımız. Gel artık kucağa. Gel kucağa. Çok çıktık. Çıktık. Bir kat kaldı kızım. Babaanneye şov yapalım mı?
Ay kuzum benim. Yürüyormuş benim kızım, ben yürüyormuş benim kızım.
Merdiveni kendisi çıkmak istiyor.
Ana.
Kendi çıkıyor merdivenden.
Sen büyüdün mü öyle? <laughs> Aa, nasıl hızlı gidiyorsun öyle? Ay kuzum. Ay, ay, ay.
Bak şu an mesela kucağa gelecek ya döndü.
Aa, yoruldun mu bebişim?
Ünsal amcası aldı kıyafeti hediye.
Ya
Evet.
Yeşille.
ana, anam tokası da çok güzelmiş. Hoş.
Bak babaanne.
Ne oldu? Şey oldu mu? Kira zaman but oldu mu?
Olmuş.
<coughs> Kıyafet tut oldu mu diyor?
Yok.
İyi. Ay hoş geldin. Hoş.